Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer sonoyuncuda U H C oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuzdur şu anda U H C bir sürü devasa yenilikler geldi. Ben randomizer gireceğim çünkü zaten randomizer'ı daha önce biliyordum. Aslında senaryoları da iyi oynayabiliyorum fakat randomizer gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda oyun başlıyor. Neredeyse on üç saniye falan var. Çok dikkatli oynamalıyız, hızlı oynamalıyız. Ee, hemen hatta size şuracıkta bir tüyo vereyim. Tepedeyken gerçi o normal U H C'nin bir tüyosu. Buradan boş verin. Hemen arkadaşlar şuradan ilk bloklarımızı kazacağız. Mesela ilk olarak şunu deneyelim. Kırdık mı? Kır... Aa, hiçbir şey <laughs> düşmedi lan. <laughs> Bu kadar da şanssızlık olmaz ya. O zaman çimenli toprak deneyelim. Bundan da şey çıkacak. Oğlum dur, ocaktan ne çıkacak merak ettim şu anda. Hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Hakikaten yani çok fazla kaliteli bir şey çıkmadı. O zaman biz de bir taş kıralım ya. Belki taştan bir şey çıkar. Buz falan çıktı bakın. Belki güzel bir şey. Oo, ha, elmas sandıkmış. Bir an elmas blok sandım. Ve arkadaşlar bunun mantığını size anlatayım. Hiç durmadan bakın. Bir, bir, bir blok kırdığınızda rastgele bir blok gelir. O bloğu da kırdığınızda aha elmas blok geldi lan. Ondan da farklı bir blok gelir. Hiç durmadan böyle farklı farklı şeyler çıkar. Oyunda bir de Entity Loot var. Yani Entity Loot oyundaki en güçlü eşya itemi. Böyle size büyülü eşyalar falan verir. O yüzden arkadaşlar Entity Loot'u bulmaya falan çalışırız. Ben şuradan çimen de deneyeyim. Çimende de bir şey yok. Şuradan sarı çiçeği deneyeyim. Belki sarı çiçekte bir şey çıkar. Hemen bakın taş tuğlayı kıracağım mesela. Buradan toprak geldi. Farklı bir toprak ama buz çıktı. Buzu kıracağım. Aa, burada tıkandı. Yapacak bir şey yok. Böyle arkadaşlar teker teker deneriz. Ben bu arada huşu denemiş miydim? Denememiştim. Altın sandık çıktı çünkü. Buradan böyle hiç durmadan <laughs> deniyoruz. Ladin çiti falan bayağı bir değişiyor arkadaşlar. Hiç oradan buraya, oradan şuraya geçiyor. İnsanın aklında tutması zor oluyor. Ama arkadaşlar bir süre sonra bu oyunda da iyileşiyorsunuz ve gayet iyi oynuyorsunuz. Ne lan bu? Taş bloğu diyordu. Abi olan bug'u gördünüz mü? Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Bunu kıralım bir de. Hadi lan. Oğlum bak. Burada harbi diyorum neredeyse bütün... Aha birisi sol alttan buldum dedi Entity Loot'un. Ulan keşke bulsak da size bir göstersem. Bakın bundan da mesela köylü loot'u çıktı. Yani buradan ne veriyor? Demir veriyor, altın veriyor. Çok bir şey değil ya arkadaşlar. Hemen <laughs> arkadaş buldum dedi. Ben de ne söyle... <gasps> Kuro bana... Oha Kuro... Arkadaşlar şu anda aynı oyunda Kuro diye bir tane arkadaşım var. Arkadaşlardan yani Ark listten. Arkadaşlar aynı liste şeydeyiz işte. Entity Loot ne deyince tavuk dedi. Eyvallah yazayım. Abi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde tavuk bulmalıyız. Tavuk lazım bize. Tavuk tavuk. <laughs> Nerede oğlum bu tavuk? Harbi diyorum bulmamız lazım ya. Ya tavuk buluruz ya da ölürüz. Eğer var ya şu anda Entity Loot anlaşılan yani zor bir şeyde. Çünkü tavuk herkese çıkmaz. Herkes fark etmez tavuğun Entity Loot'u. Aha bulduk. Aha bulduk. Arkadaşlar bakın şimdi bir dakika bak. Bunu kıracağız, bu gelecek. Aa bir saniye. Ben bu şöyle koyayım. Bu arada kuruya güveniyorum yani. Tavuk dediyse tavuktur yüzde doksan. <laughs> Aha aynen aynen.
İşte arkadaşlar çoğu kişi Enstitute'u bulamayacak şu anda. Biz bir tek böyle biz ve birkaç kişi bulur. O yüzden de bu oyunu kazanabiliriz. Harbi diyorum kazanabiliriz. Eğer kazanırsak süper olacak. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Of efsane efsane. Kes abi şu tavukları. Kes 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 kes. Hemen oh sen de gel. Tamam, hepsini teker teker keseceğiz. Meydanda tavuk kalmadı ya. <laughs> Tavukların resmen soyunu tükettik. Neredesiniz lan tavuklar? Bu arada yedi tane de tuzak kapımız olmuş. Hadi koyalım yedi tane tuzak. Aa, bu ne lan? Ne oldu az önce? Yan yana koyunca öyle oluyormuş. Tamam, yan yana koymayız biz de. Öyle dizdim. Durmadan kırıyorum. Bunları Institute'a çevireceğim. Ya ben birinci olurum ya da böyle Entity loot'u bulan sayılı kişilerden biri birinci olur gibi düşünüyorum. Bir de arkadaşlar crafting table falan da lazım. E, elma yapmamız lazım. Bunlar da çok değerli şeyler. Çünkü düşünsene ne kadar güçlü olursanız olun, yani e, Entity loot'unuz dahi olsa eğer gap'iniz falan olmazsa hiçbir şey yaramaz yani o Entity loot. Şuradan gayet güzel koruma dört pantolon falan çıktı. Aslında var ya süper ha. Harbi diyorum süper. Bize, bana daha fazla tavuk lazım. Tavuk gösterin bana. Ben şu anda geziyorum. Böyle hiç durmadan tavuk falan arıyorum. Ve güncelleme hakkında birkaç tane yorum yapayım. Harbi diyorum çok güzel güncelleme olmuş. Yani son oyuncuyu da bayağı bir geliştirecek bir güncelleme. Şu anda var ya U S C'yi yani bin kişi oynuyor arkadaşlar. Oyuna girerken baktım tamı tamına bin kişi oynuyordu. Normalde U H C'ye girdiğiniz zaman oyun dolmaz. Böyle bin saat beklersiniz böyle bir türlü dolmaz filan ama bunda şu anda çok kolay doluyor. O kadar kolay doluyor ki yani giriyorsunuz on saniye, yo on saniye hadi abartı olur. otuz saniyeye oyun başlamış oluyor. Şuradan birazcık daha of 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 şunların güzelliğine bakın ya. Koruma üç ya arkadaşlar, sırf şey e, titanyum olmamız lazım fakat yani şu anda Institute çok fazla böyle belirgin bir şeyden çıkmadı. Sonuçta haritada çok fazla tavuk yok. O yüzden titanyum set olsak dahi aşırı güçlenemeyebiliriz ama yine de bayağı bir güçleneceğiz ya. Diyeyim size, oyundaki en güçlü insanlardan olmaya çalışacağız. Bu arada buradan tekrar teşekkür ediyorum Kuro'ya, yani eyvallah kanka, harbi diyorum. Şu anda o Kuro var ya, bana tavuktan çıktığını söylemeseydi bakın size garanti veriyorum ben Institute'u bulamazdım. Çok ciddiyim, bulamazdım çünkü yani e, hayvanları çok fazla denemem. Ben daha çok bloklara karşı böyle uğraşırım filan. Ama gitti tavuk dedi. Aha dedim, çok mutlu oldum. Normal bir oyuncu dese belki kandırıyor derdim. Fakat Fakat yani Kuro deyince inanıyoruz. Yapacak bir şey yok çünkü. <laughs> Çünkü yani adam arkadaşlığımda daha önce oynamıştık zaten. O değil de öyle bir biyoma gelmişiz ki burada ne tavuk var ne bir şey. Hiçbir şey yok. Resmen tavuk bulamıyoruz ya. Evet, elli saattir tavuk arıyorum. Biyom biyom geziyorum. Fakat burada yani resmen sınıra geldik. Daha fazla tavuk bulamıyorum ya. O haritada cidden tavuk çok kısıtlı. Acaba var ya odun filan bulsak tuzak kapısından çevirebilir miyiz ki ya? Çok güzel olur aslında çevirebilsek var ya. Ben e, bu oyunda gap kasmanın taktiğini biliyorum. Gap'i kasarız yani, emin olun. Hatta hemen size şuradan taktiğini göstereyim bakın. Bir tane makas yapıyorsunuz. Makas yaptınız ya. Tırrrr buradan hiç durmadan hayvan gibi sadece böyle kazı çalışmaları yapıyorsunuz.
Buradan böyle yaptığınız zaman hayvan gibi gap bulursunuz yani, merak etmeyin. Ben böyle geçen sefer otuza kadar gap buldum. Hatta şöyle göstereyim kaç tane bulmuşum. Ha bir tane mi? Yok lan yok, bir tane olamaz. Bir saniye şu diğer gapleri falan da alalım. <laughs> Şaka gibidir ama iki tane bulmuşuz, resmen iki tane bulmuşuz. Şöyle göstereyim hatta. Yani siz bunu bir dakika yapsanız böyle hayvan gibi otuz tane gap buluyorsunuz. O konuda sıkıntınız olmasın. Şöyle bol bol toplayalım ya. Biraz birazcık daha elma bulsak. Ha tamam, biraz elma çıkıyor şu anda. dört tane beş tane olsa arkadaşlar bakın bize şu anda idareten yeter yani. Şu anda başkaları da Ensity bulmuş. Ay, resmen dedi yani. Şu yosunlu taştan çıkıyor dedi. Yani hakikaten bulmuş, kanıtlı bir şekilde arkadaş bulmuş, helal olsun. Hızlı hızlı. Aha WhatsApp'tan mesaj geldi. Hızlı hızlı şu anda daha fazla tavuk aramam lazım. Tavuk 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 tavuk. Aslında var ya setimiz fena değil ama yani daha iyi de olabilir. Yani fena değil dedik. Rezalet ama ben kimsenin böyle bir set olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden fena değil diyorum. Yoksa aslında normalde kötü bir set bu. Öf abi ya, seksen altı saattir geziyorum hala tavuk bulamadım. Neredesiniz oğlum tavuklar? Bütün resmen şu anda bütün tavukların soyu kurtuldu ya. Bütün oyuncular var ya, her gördüğü tavuğu kestiği için tavuk yok abi ortalıkta. Ulan belki var ya dışarıda vardır ama neyse hadi bakalım. Orada varsa yapacak bir şey yok o zaman. Of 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 arkadaşlar az önce dikkat hatası yapmışız. Koruma dört elmas botumuz varmış. Biz onu giymemişiz. Tamam. Koruma dört elmas bot hayırlı ve uğurlu olsun. Bakalım bunlar ne? Tamam ya arkadaşlar. Işınlanmada sanırım ölmeyiz. Umarım ölmeyiz. Aslında ölebiliriz de. Yapacak bir şey yok ya. Hemen şu kılıçla da vururuz düşmanlara. Bu oyunda böyle farklı farklı kılıçlar var. Kan kılıcı, gökyüzü kılıcı. Böyle ilginç, ismi ilginç olan kılıçlar var. Sadece son oyuncuya özel. Ben normalde hepsini göstermesini bilirdim. Fakat yapacak bir şey yok. Institute yani tavukta çıktı. Tavuk değil de mesela toprakta çıksaydı. Mesela şunu kazdığın zaman Institute çıksaydı bol bol yani hayvan gibi full koruma dört e, titanyum set olurdu. Kılıçlarımız efsane olurdu. Her konuda en üst seviye olurduk ama yani bütün harita olurdu. Yine de güzel olurdu ya. Öyle video belki daha güzel olurdu. Hadi bakalım ya. Belki bir tane bile olsa tavuk bulabilirsek çok bizim için karımıza gelecek. Yani çok cidden tavuk dediğin süper ya. Hakikaten süper. Şu anda o yosunlu taştan çıkıyordu ya. Sonra çit falan oluyordu. Belki bir dakika lan. Belki kendimiz üretebiliriz. Bir dakika. Şimdi bir tane tavuk bulsak sıralamayı hatırlayacağım. O zaman da tamam ya. Yani her şeyi toparlarız da tavuk yok abi. Bir tane tavuk lazım ya. Ulan var ya, bir tane tavuk bulsam yani kendim üretmeye çalışacağım. Mesela gidip odundan çıkıyor ya arkadaşlar. Odun değil de mesela tabeladan çıkıyor ya, sallıyorum. Gideceğim kendim kendi kaynaklarımı tabela yapacağım, kıracağım. Ama ne yazık ki şu anda bir tane daha tavuk bulsam sıralamayı hatırlayacağım ama yapacak bir şey yok ya. Birazcık hatırlıyorum. Başta yosunlu taştı. Sonra ta, şey şeydi lan. Neydi lan onun ismi? Ha bir tane de basınç plakası mı vardı? Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Basınç plakasında ne vardı? Gel bakalım deneyelim. E, gitti. <laughs> Oğlum o kadar basınç plakası yaptık. Boşa gitti lan. Ha tamam. Kömür çıktı. Kömürden ne çıkıyor?
Taş basınç plakası. Oradan bırakıcı çıktı. Buradan da et çıktı. Bir şey çıkmadı. Sanırım çitten de. Yok çit diyorum işte. Tuzak kapısıydı. Tamam hatırladım. Tam ismini hatırladım. Bize var ya, bize tuzak kapısı da olsa yani yeter de artar. Çok ciddiyim. Tuzak kapısına da hayır demez. Çünkü o da Instaloot'a gidiyor. Bu arada arkadaşlar daha çok bakın U H C videosu için, yani bu tarz videolar için, Bedwars için demiyorum bakın. Bu gibi U H C videoları istiyorsanız like atın arkadaşlar. Tabi yani Bedwars videoları istiyorsanız da like atabilirsiniz. Ama yorumlarda Bedwars gelsin, daha iyi Bedwars filan yazın, belirtin. Çünkü siz bu videoya like attığınız zaman ben düşüneceğim ki ulan demek ki takipçiler U H C'yi seviyor. O yüzden bir sonraki videoda U H C olur. Fakat arkadaşlar yani like atmazsanız da ben düşünürüm ki ulan demek ki U H C'yi sevmediler. Bir sonraki video U H C videosu olmasın diye düşünürüm. E gayet de haklı olarak düşünürüm. Çünkü <laughs> like atmamışsınız yani bundan belli ne olabilir ki, değil mi? beş saniye kaldı. Şöyle hızlıcana. Aha aha gap, tamam, o da gap geldi. Of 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 efsane, yedi tane gap'imiz var. Şimdi var ya bakın son saniyelerimde gap kasacağım. Aha aha orada adam var. Kuroymuş, tamam. Kuroya vurmuyor. Aha o tavuk mu lan? Yok tavşanmış. Kuro var ya, ulan kurom be. Aga ya. Adam gelişememiş. Bir de şu hayvana bakın. Hayvan gibi gelişmiş. Hayvan, oha çüş. Bu ne lan? <laughs> Adam çöplerini atıyor bana. Adam çö- oğlum diyor ki resmen pis fakir diyor, al şu çöpleri diyor, ihtiyacım vardır diyor. Dur ben de alayım da iyicene yerin dibine girek ya. Bunlar neymiş? Tamam bir alt yokmuş, geri kaçalım. Bu adam bizi yer. Çok ciddiyim, yer bu adam bizi. Ne bizim lavımız var, hiçbir şeyimiz yok. Oo ben seni öldürürüm, belki üstünde güzel bir şey vardır çünkü. Çünkü yani pantolonuna baksana abi, titanyum pantolonun var senin. Gel bakayım, gel gel. Sen benim var ya ilk avım olacaksın. Yazık lan, bu da kaçıyor. Hakikaten çok ciddi söylüyorum. Acıdım şu anda bu adama. Sanırım kurtuluşu yok. Ölür yani yüzde doksan. Gel bakayım. Aha aha lan son saniye fark koydu adam. Adam son saniye fark koydu ya lan. Dur. Şu bir. Dur ama ama bak böyle drop girerse olmaz. Gerçi olur ya, yaparız değil mi arkadaşlar? Niye yapamayalım? Bir kılıcımızda alevden çehre de varmış. Alevden çehre candır. Gel bakayım aslanım. Gel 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 gel. Seni öldürmem lazım. Normalde bu kadar targetlanmam ama belki çok güzel bir şeyi vardır. Bakın koruma dört. Efsanedir koruma dört. Hemen gerçi bizimki de koruma dörtmüş de güzel oldu yani. İyi ki öldürmüşüz. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Gel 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 gel. Hop. Dur dokuz can. sekiz can. Hadi. Hadi. Öldün oğlum sen. Oğlum sen yana yana öldün diyeyim sana. Hadi öldün. Hadi bakayım. Ah, helal bu arada. İyi savaştı arkadaş. Koruma dört kask. Eyvallah eyvallah. Ateş koruması. Bunu da alırım. Çok işime yaramaz ama yine de üzerimde kalsın. Onun haricinde bu arkadaş daha çok kitaplarla kasılmış. Yazık, kıyamam ben sana. Hemen şuradan o şu koruma dördü çıkartıyorum. Yapacak bir şey yok. Onun yerine ateş koruması dört titanyum seti giyiyorum ama Titanyum set en iyisi olduğu için onu giyeceğim. İnşallah hata falan yapmıyorumdur. Aha titanyum blok varmış adamda. Aha titanyum varmış. Oğlum bize crafting table lazım lan. Oğlum var ya, bizde bir tane crafting table olsa bütün böyle hayvan gibi şey craftlayacağım da yok yani, crafting table yok. Yapacak bir şey yok. Kır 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 arkadaşlar, şu anda gap üretmeye çalışıyorum kendime. Çünkü biraz son ya daha bir sürü oyuncu var. Ben bunlarla savaşırken kesinlikle ihtiyacım olacak. Bakın bu normal U H C'de de bir taktiktir. Böyle gidip ikide bir altın kasılacağınıza gidip böyle bir tane makas yapıp hayvan gibi böyle şeyden kırabilirsiniz. Böyle kıra kıra da arkadaşlar işte gap spamlarsınız normal U H C'de de. Ya arkadaşlar taktik ya, tamamen taktik üzerine gidiyoruz. Gel bakayım, şurada az önce adam vardı. O adamı görürsem dümdüz edeceğim. Adam aha burada, orada orada orada. Tam diyecektim adam uçtu gitti, kül oldu gitti diyecektim. Oradaymış. Aha titanyum göğüslüğü var. Tam ihtiyacım olan şey. Adamsın lan sen. Tam istediğim şeyi çıkarmışsın. Harbi diyorum senin canını yerim lan. Öl hadi, helal. Öldü öldü. <laughs> Adam öldü diye adama helal diyoruz ya. Harbi diyorum helal olsun bize ha. Çok çok değişik konuşuyoruz şu anda. Derin koşucumuzu giyelim. Yapacak bir şey yok. Hızlı koşalım diye giydim ama hadi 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 al. Of efsane efsane efsane. Bittin oğlum sen, gel. Gel oğlum bak başta var ya sen benden daha güçlüydün. Artık ben senden daha güçlüyüm. Kusura bakma ama işler biraz değişti. Gel bakayım. Gel. Hadi artsın kime? Bu, bu arada titanyum şey giymeyeceğim şu anda. Çünkü hızlı koşmak daha önemli sudayken. Çünkü yani taktikti, taktiktir arkadaşlar, yani konuşamadım da. Suda bayağı bir avantajınız oluyor kısacası. Karaya çıkalım ya. Gel bakayım gel, seni oradan oraya oradan oraya busladık, yapacak bir şey yok da. Hemen giy giy. Nerede lan bu botumuz? Ha burada, tamam. Orada kaçıyor. Gel gel hadi. Hadi biz de her gördüğümüze gel diyoruz. Ne kadar da saldırgan bir insanız. O enişleydi. Kaçıyoruz. Aim'de alamadım. Enişleydi ise tüyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü adam enişleydi. Öyle öldüremeyiz yani, imkanı yok. Orada biri var. Orada biri var. Ölecek o. <laughs> Biraz sonra orada biri olmayacak. Haberiniz olsun. Adam beni görmedi. Şu anda aha kuroymuş. Oğlum ya ben seni arkalamaya... Cık, yok abi yapamayacağım. <laughs> Yapamayacağım. Hiç böyle fark ettirmeden buradan tüyeceğim. Kuro da zaten videodan izler. Dur aha aha bir daha WhatsApp'tan mesaj geldi. WhatsApp susma, WhatsApp dur konuşuyor. Kuro git, Kuro Kuro hayır. Allah Allah, tamam onun team'i, ben anladım. Anladım ben. Hadi lan senin canını bağışlıyorum, git. Hemen. Bu arada arkadaşlar canını bağışlıyorum falan diyorum da yani böyle sanki biraz atarlı şey, atarlı değil de böyle ya ne bileyim böyle kötü bir söz çıkıyor gibi oluyor. Aman siz gidin aranızda kapışın, ben buraya katılmayacağım. Ama arkadaşlar bunlar böyle video böyle güzel olsun diye canını bağışlarım falan diyorum. Yoksa böyle aşırı egoist biri değilimdir. Yani egoist olsam da <laughs> muhteşem efsanesim desem de her zaman demem öyle şeylere. Haberiniz olsun. Bunlar birazcık da video özel. Oğlum bak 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 görüyor musun adamı?
Şöyle çıkayım ben buradan. Ben buradan çıktıysam siz bittiniz. En azından son üçe girsem bana yeter. Hangisi teamimdi lan benim bunların? Neyse ikisine de vurayım. Öl. Aa, aa, aa eşlemiş. Dur dur dur, özür dilerim. Hakikaten abi bu, lütfen. Hakikaten özür dilerim yani. Şöyle güzelinden rekt atalım. <laughs> Oğlum adamın canı azalmıyor. Şuna bak, bir vuruyorum bir canı gidiyor. Bir vuruyorum sadece bir can. Oğlum sen nesin, canavar mısın lan? Ha dur lan dur. Sen team'in miydin? Tamam. Bir dakika, team yok lan, bu adam block hit yapıyordu. Ne team'i? Ne team'i? Team falan değil, yok öyle dünya. Git git, hayır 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 hayır, araya alındım. Allah'tan Ender Pearl'üm var. Gerekirse Ender Pearl'e tüyerim buradan. Hemen kaçıyorum bak ya. Gel lan. Gel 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 gel. Fırsatçı seni. Yakalamaz mıyım lan ben seni terk? Hemen arkadaşlar tek yakaladıysak ölecek yani inşallah. Aslında biz öleceğiz böyle giderse de. Yapacak bir şey yok ya. Ölürsek artık hakkımızla kanımızla ölmüş olacağız. Onlar birbirleriyle savaşsın. Ben clean-up'a gelirim biraz sonra. Böyle üstlerini falan eskitsinler. Bu sırada biz de böyle gap depolayalım. on dört tane gap'imiz kaldı. Şöyle bir yirmiye çıksak efsane olacak bizim için. Tavuk sıkıntısı olduğu için çok gelişemedik ama bütün insanlar çok gelişemedi. O yüzden yani gayet iyi ya. Yani şikayetçi olmak istemiyorum. Çünkü, çünkü hakikaten en çok gelişen insanlardanız biz şu anda bu haritada. Buna rağmen o <laughs> siz enşleyen insanlarsınız. Lütfen abi. Abi bana bulaşma ya. Enşleyem yap yan yememişsin. Gel. <laughs> Gel lan gel, yememişsin. Ben öyle sanmışım. Şöyle aha o, o yemişti bak. O yemişti, onu hatırlıyorum. Gel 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 gel. Çat vur kaç. Vur kaç. Vur kaç. Dur vur, vuramadık ki. Vuramadan kaçalım biz. Allah ölüyoruz. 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 No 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 no. Hayır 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 hayır. Hayır lan oğlum lütfen yapmayın, gözünüzü seveyim. Harbi diyorum bakın, video olduğunu falan da söylemedim bu arada. Ee, <laughs> kıy- kıyarlar canıma, hakikaten kıyarlar. Öl bakayım. Oha oraya tamam, oraya sıkıştıysa onu ellemeyeceğim. Beni bırak, beni serbest bırak. Onu sen oraya almıştın, öldürecektin orada ne güzel. Hayır. Özür dilerim abi. Abi lütfen bulaşmayın ya bana. Harbi diyorum bakın. Kusura bakmayın yani. Gaplerimizi arkaya atmışım, atmışım. Bir an korktum. Ulan dedim aha gapler gitmiş. Sen niye bana böyle musallat oldun? Sen niye bana musallat oldun ya? Git burada üç kişi var. üç kişi savaşıyoruz işte. Gitti bana targetlandı ya. Setlerimiz daha neredeyse hiç eskimemiş. Elmas setimiz olsa çok eskirdi ama titanyum set daha zor kırılıyor diye biliyorum. Bakın bunu gittim kendimi teyit etmedim ama daha zor kırılıyor gibi geldi bana. Oradan söylüyorum. Of ulan var ya. Acaba zarar mı yapıyorum? Savaşmamam daha mı mantıklı? Tamam ya, siz yiyin birbirinizi. Ben arkadaşlar buradan tüyeceğim şu anda. Bunlar birbirine yiye dursun. Bu sırada arkadan gap spamlayacağım hiç durmadan. Spamlamak nedir ya? Bulacağız bulacağız. Spamlama <laughs> duymamış gibi olun. Şöyle on yedi gap'imiz oldu. Tekrar daha da çoğaltacağız. Bul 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 gap bul. Biz var ya bakın şu anda gelişiyoruz. Rakiplerimiz için ise arkada savaşıyor ve kendilerini güçsüzleştiriyorlar. Bizim için avantaj bayağı bir... Ah ah ölüyor. Oo, hop aha bulduk. Aha dur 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 hop.
Tamam tamam tamam, sen öldün. Tamam. Hemen bak, pes et ve canını bana teslim et de sen enişleyemişsin ya. Hop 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 hop, sen enişleyemişsin. Oğlum bu adam var ya hayvan gibi gelişmiş ha. Biz öldük harbi diyorum. Kesin öldük ya. Enişleyemiş bir de, kaçalım. Kaçalım bari. En iyisi kaçmak değil mi arkadaşlar? Dünyada savaş olmasın ya, değil mi? Al bak al. Ah vur kaç işte. Vur kaç. Ten, ya vur kaç yapamıyoruz. Şu anda daha çok kaç taraftarıyız ama olsun. Yapabilirsek yapacağız. Kaç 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 kaç. Bizden adam daha güçlü ya. Hakikaten daha güçlü. Oğlum adam bana vuruyor. Gerçi benim de yarım kalbim azalıyor. Veya bir kalbim falan işte. Geliyor. Arkadaşlar taktik yapacağım ve derin koşucuyu burada giyeceğim. Titanyum botu çıkarma kuruna derin koşucuyu girdim. Bakın adam da zaten fark etti ve kaçtı yani. Çünkü derin koşucuyu giydiysem suda risk olur ona. Aha o da giydi lan sanırım. Hayır lan, sen de mi giydin lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Aha kırıldı. Kırıldı. Hadi. Hadi ölüm maçına otuz saniye. Öl artık. Öl artık be kanka. Öl artık. Hadi. Hayır. Bir hadi. Ölüm maçı başlayacak. G G arkadaşlar. Resmen şansa kazandık. Efsaneydi ya. Var ya şu oyunu kazandık ya. Ben kazanabileceğimizi düşünmüyordum. Hakikaten bakın içimde bir yerlerde diyordu ki sen bunu kazanamazsın. Kuro sayesinde kazandık. Eyvallah Kuro. Sana çok çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok fazla <laughs> yani bu videoda kesme olmayacak artık. Yapacak bir şey yok çünkü U H C'de. Fakat arkadaşlar siz eğer like atarsanız yani veya yorumlarda da belirtirseniz, yani like atmazsanız yorumlarda belirtseniz yine o benim için aynı değeri taşır. Ben bu, yani daha özenli bir şekilde U H C videosu çekebilirim. Daha özenli, daha böyle ciddi olarak veya şakacı olarak bilmiyorum. Çekebilirim. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.